Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, mutfak tasarımımızın da beşinci dersindeyiz. E, son derste en son ışıklarımızı yerleştirmiştik. Şimdi bir render ayarlarımıza tıklayıp son şöyle ayarlarımızı yapalım. Ekranımızı sıfırlayalım. Ee, ondan sonra şunu yedi yüz elli yaptım. Tamam. Şimdi deneme renderları alacağım diye. Ee, sonra diğer bir açıya geçelim. Şurası benim biraz boş kaldı. Şurada hemen bir dolap çizebilirim buraya. Eksi elli yapsak yeterlidir. Eksi elli. Ondan sonra bunu ikiye bölelim. Ve şuradan kapak alalım hemen. Ungroup yapıp şu kapağımızı alalım. Sonra bunları tekrardan grup yapıp bitirelim. Sıfırladık. Şurada sıfır nokta iki eksi sıfır nokta iki. Evet. Bunları yaptık. Bunları bir attachleyelim. Sonra yaptık. Okey. Bunu da beyaz yapalım. Derken bunları grup yapıp bitirelim. Sonra bunun altına bir şuraya led atabiliriz. Hemen geldim. <clears throat> Corona Light. Ee, shape değil. Evet. Evet, şimdi e, bunu yaptık. Işığımızı yerleştirdik. Evet, ışığımızı yerleştirdik. Şimdi ışığımızı bir enini daraltalım. bir santim yapalım.
Işığımızı şöyle duvarın dibine koyduk. Bundan bir tane de şu aşağıya kopyalıyorum. Buna bar altı yazdım. Yukarıdakine bar üstü yazdım. Tamamdır. Ondan sonra tekrardan açıma geldiğimde şunu bir F dördü kapatalım. Burada tezgahımız ve tezgah arkası. Şöyle hemen buradan şunu kapattım. Bunu beyaz yaptım. Sonra da tıkladım duvarı. Duvarı şuradan keselim. Ee, size dedim. Okey. Buraya da ben duvara atayacağım. Yani şöyle floor generatör değil de U V W atayalım buraya da. Okey. Bir kayma mı oldu? Şöyle bir baktığımda yok, tamam. Şimdi kamera açma bire geldim. Render'ımıza basalım. Bakalım ne görünüyor şimdi. Ama açıyı almadan önce bir light mix'imizi ekleyelim. Light mix'imiz önemli çünkü. Şimdi bakalım. Bar altı, bar üstü, tavan led hepsini görüyoruz. Nasıl olduğunu da bakalım. Şurada güneşi bir tık kısabilirim. Sonra şunu kısabilirim. Sonra şunu üç yapabilirim. Son olarak da ne ekleyebilirim diye bakıyorum. Şu pencere önündeki istediğim gibi olmadı. Onu kaldırayım ben.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Bir de şu açımıza geçelim bir bakalım. Hmm, o alırken e, bir de şöyle bir şeyimiz vardı. Bizim burada aksesuarlarımız vardı. Bir de aksesuarlarımızı alacağız, bakacağız. Bakalım güzel aksesuarlar varsa. Aa evet, bak buradakilerini de siyah yapacaktık. Bunları da siyah yapalım. Şu led havuzunu daha da kısabiliriz. Böyle kendini aydınlatsın yeter. Ee, aynen. Şimdi sandalyelerimizi tutuyoruz hemen. Sandalyelerimize bizim kendi siyahımızı ekliyoruz. Sonra bunu ekledikten sonra şu aksesuarlarımızı bir alalım bakalım neler varmış aksesuarlarımızda. Yani gerek yok. Dedim belki barın üstüne koyarım ama vazgeçtim sonra. Ee, burada bir U V W map yapalım. Şimdi tekrardan bir bakalım renderımıza. Eğer olduysa zaten ee, ekranı, pikselini daha fazla büyütüp ben ondan sonra render'a bırakırım. O da aldığında da ben zaten o ara videoyu durdurur. Render bitmesine yakın bağlanır, tekrardan bakarız, konuşuruz. Ama bu arada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ee, buradaki renkler, şu dolap benim istediğim gibi görünmüyor. Şu dolabın renklerini bir ayarlayayım hemen o arada. İşte, ve bu. Bu ikisini şöyle bir alayım hemen. Renklerini bir beraber yapalım. Panel. Şuydu büyük ihtimal. Bir değişelim rengini, belli olur. Yok, bu değilmiş. Hmm, kapı diyor. Evet. Şimdi kapıya Senin hangisi ona bakalım. Ee, board. Büyük ihtimal bu. Şunu direkt buna atasak mesela ne olur? Şöyle bir göreyim. Aslında şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, şunu aldım bu tarafa. Bir daha göreyim şimdi. Bakalım şimdi nasıl oluyor. Eğer istediğim gibi olursa zaten. Aa, çok parladı. Yani yansıması çok fazla daha doğrusu. Ee, bu yansıması çok fazla. Bunu yansımayı kıstım. Bir daha görelim. Yansıması eğer istediğim gibi olursa renk bu. Çünkü çok siyahtı dolap. Yok, istediğim gibi olmadı. Böyle geri alıyorum eski haline. Bakalım eski haline döndü mü? Evet, şu an eski halinde. Biz biraz yansımasını kısacağız. Çünkü çok fazla yansıyor. Şuradan yansımalarını kısıyoruz. Evet. Bir daha görelim şimdi.
Gibi. Bundan sonrası da artık bizim kendi ayarlarımız aslında. Tavanı da kapat. Mesela şunların hepsini kapatıyorum ben. Şunu da böyle sarı yapsam ya da direkt kapatabilirim. Şöyle farklı bir renk denesem. Neyse biz beyazda kalalım. <laughs> Hiç kafa karıştırmayalım. Ee, bu böyle, bu böyle. Tamam. Şunu normale aldık. Şunu da tavan ışıklarımız yine sadece kendini aydınlatsın. Güneşimiz çok ufak bir vursun. Başka da bir ayarımız yok. Diğer türlü bunlarla da oynayabiliriz istersek. Gibi. Şimdi ben bunu e, bu şekilde okeyledim. Ve bunu kaç alıyorum? bin iki yüz büyüklüğünde alacağım. Ve hemen buradan da sıralı render'a basıyorum. Şu kamera bir. Bu da kamera iki. İkisi de buraya kaydolsun. Mutfak, render bir, corona, mutfak, ee, render iki, corona. Son kez bir kontrol ediyorum. Tamam. Kamera bir, kamera iki, okey. Ondan sonra burada ne kadar alacağını söylüyorum. Biraz fazla alsın istiyorum. O yüzden yedi yüz elli, yani yedi yüz elli bayağı fazla bir e, meblağ aslında arkadaşlar. Ondan sonra ben render'ıma basıyorum ve bırakıyorum. E, bu alsın. Ortalama bir saat, bir buçuk saat gibi bir süre sürecek. Bu bittikten sonra da ben tekrardan videomu başlatır ve e, en son halini gösteririm arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, ben bir render aldım. E, ikincisi de alıyor da yarıda bıraktım. Çok vakit geçmesin diye ikincisini yarıda kapatıyorum. İlk renderımız ve ikinci renderımız.
Ee, şu an biz istediğimiz gibi oynayabiliriz ışıklarıyla. Bu korona ile beraber gelen bir özellik. Ee, bu artık bize ba- bağlı. Nasıl yapmak istediğimiz tamamen. Ee, şöyle. Evet. Hemen hemen iyi bir e, çalışma oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu serimizi de burada bitiriyoruz. Yeni bir seride görüşmek üzere. Lütfen abone olup da beğenmeyi unutmayalım. Bay bay.